Ha, bunu inşallah bakar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vaqtini topib.
Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği ve Ahda Vefa Turan Birliği Derneği e, Emin kızı merhume Ayşe Emeci adına gönderilen su kuyusunun önündeyiz. E, bu gönderilen e, su kuyusu merhume Ayşe Emeci adına e, yapılmış oldu. Rabbim kabul eylesin. Rabbim e, Ayşe Emeci'nin e, ruhunu şad eylesin ve mekanını cennet eylesin. Amin. Bu kuyu, su kuyusu e, bir sadakayı cariye olacaktır. Buranın cami e, cemaati istifade edecektir. Böyle köy görüntüleri bu şekilde.